İstanbul Eyüp Sultan'da koronavirüs salgını nedeniyle evlerinden çıkamayanlar mehter konseriyle moral buldu. Vatandaşlar söylenen marşlara coşkuyla katıldı.
Mehter takımı sokağa indi. Koronavirüs nedeniyle dışarıya çıkamayanlara konser keyfi yaşattı. Salgın nedeniyle birçok vatandaş evlerinden çıkamıyor. Hal böyle olunca Eyüp Sultan Belediyesi Mehter ekibi harekete geçti ve sokak sokak gezdi.
Hoşuma gitti. Mehter Marşı'nı severim ben.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında evde kalan vatandaşlara mehter takımı moral veriyor. Şu anda mehteranlar sokak sokak gezerek evde kalanlara konser veriyor.
Duygulandım yani, bir şey hissedecek bir şey yok. Çok duygulu bir şey. Moral oldu yani açıkçası.
Müziğin sesini duyan balkona çıktı. Vatandaşlar marşlara alkışlarla eşlik etti.
Marşı duyan genç, yaşlı, çocuk herkes evlerinin balkonuna çıkıyor. Alkışlarla mehter takımına eşlik ediyor.
Mükemmel bir duygu. Her teşekkür ediyoruz bizi böyle evde eğlendirdikleri için.
Sokaktaki mehter konseri yoğun ilgi gördü. Birçok vatandaş o anları cep telefonlarıyla kaydetti.
İnşallah hep böyle neşeli günlerimiz olur.